Merhaba. Ben otuz sekiz yaşındayım. İki çocuk annesiyim. on yedi yaşında uğradığım bir tecavüz sonucu evlendim. Benim hatamdı tabii tecavüze uğramak. Diyemedim kimselere. Bazı zamanlar ben bile inandım bunun benim hatam olduğuna. Bana tecavüz eden adam bunu beni sevdiği için yaptığını söyledi. Bana evlenme teklif etti. Ben de tabii o zaman mecbur kabul ettim. Sonra evlendiğim adam bu durumu bana sürekli kullandı. En ufak bir tartışmada işte sen kendi isteğinle beraber oldun. Şikayetçi olursan senin adını çıkartırım diye diye beni aileme, çevreme kötüledi. Çocuğumla aramı bozdu. Defalarca aldattı. Ses çıkartamadım. Hani bir söz vardır, kim namus ve ahlak bekçiliği yapıyorsa bilin ki en ahlaksız odur diye. Ben bunu yıllarca kendim yaşayarak anladım. Aslında biz sustukça sadece kendimize yapıyoruz, kendi hayatımızı mahvediyoruz. Biz sustukça zalim zulmüne devam ediyor. Yıllarca namusumu korumaya çalıştım ama artık canıma tak etti. Salak mısın ya dedim kendi kendime. Sen kendini biliyorsun, seni başkalarının bilmesine gerek yok ki. Onlar senin yaşadığını yaşamıyor falan dedim. Tabii bunları içimden geçirmek bile benim için o kadar büyük bir olay ki. Bir de bunu harekete dökmek devrim. Sonunda bütün cesaretimi topladım. Hiç de anlamam böyle adliyedir, hukuktur, mahkemedir o kadar karışık geldi ki. Ama ilk davamı açtım. Tabii boşanmak istediğim adam ayrılmamak için elinden gelen her şeyi yaptı. Her yolu denedi. iki, üç, dört, beş, sekizinci davamda boşadım. Mahkemede düşünün, ben kitap okuyorum diye ve kendi evimde rahat giyiniyorum diye ve bunu çocuklarıma öğretiyorum diye benden şikayetçi olan böyle kör zihniyetli bir adam. Düşünün ya.
İki yıldır ayrıyım. Ama hala tehdit ediliyorum. Olsun. Ben bitirdim ya. Ben bana dayatılan hayatı yaşamıyorum ya. Ben istemediğim bir hayatı zorla yaşamıyorum ya. Bu bana yeter. Boşandığım adam benden sonra imam nikahı kıyıp bir de iki çocuk yapmış. Neyse onu boş verelim de. Şunu bilin ki eğer ne istediğinizi bilirseniz ve güçlü durursanız hiçbir şey, hiç kimse önünüzde duramaz. Ben çok okuyamadım ama şükürler olsun ki kendimi geliştirdim. Çabalıyorum, elimden geleni yapıyorum. Çocuklarıma verebilecek çok bir bilgim yok. Ama onların iyi insanlar olmaları için elimden geleni yapacağım. Bir de tabii sabit bir maaşım olsa <laughs> benden iyisi olmaz. Herkese sevgiler.